Herkese merhaba arkadaşlar. Rina Roleplay'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Ben deyim. Arkadaşlar bugün terfi aldık ve e, sonunda P O iki oldum. Şu anda gördüğünüz üzere <laughs> çok fazla P D ve suçlu var gördüğünüz üzere. Her neyse, asıl konumuz P D yine bir gün olacak tekrardan. Birazdan şimdi devreye çıkacağım. Evet arkadaşlar, şunu da diyeyim. Sonunda ben e, P O iki oldum. Yakında P O üç olacağım ve F T O olacağım hayırlısıyla. E, diğer dönemde inşallah böyle bir P O üç olmuş oluruz hayırlısıyla. Şimdi abi e, biz buradan bir devreye atmayan bir eleman bulalım. Bunları zaten ay, kişiler getirmiş. Getiren kişiler sorgusunu alacak bunların. Gerekirse zaten ben de alacağım. Baya fazla kişi gelmiş abi. Şuraya bir bakarsanız. Yani harbi kaç, iki, dört, altı, yaklaşık bir on kişi gelmiş. Belki de daha fazla. Baya fazla kişi gelmiş yani. Şu kısa kolluları çok giymek istiyordum arkadaşlar. Sonunda P O iki olduğumuz için kısa kolluyu giyebiliyoruz. Adımız birazcık daha şekil oldu. Dur. Gözlük herhalde sıkıntılı. Dur be. Gözlük sıkıntılı olabilir aynen. Birazcık yukarı kaldıracağız herhalde. Bakayım birazcık yukarı aynen. Şöyle. Bakayım birazcık yamuk değilse onu ben bir ara düzeltirim. Sıkıntı yok abi. Biz şimdi e, devre elemanı bulalım hemen. Bakalım bir partner aramada bekleyen var mı? Arkadaşlar şu anda çok fena bir olay var. <laughs> Bizimkiler de sıraya dizilmiş bekliyor. Şuraya bak ya, elli kişi bekliyor abi ya. Bu ne lan böyle? Kaç kişi böyle, ben onu anlamadım var ya. Şuraya bak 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 bak. Sayacağım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Daha vardır birkaç tane daha atladım ama en az bir on beş kişi var burada arkadaşlar. En az on beş kişi var burada abi. Bu nasıl bir şey böyle? <laughs> Hala da yani olay bitmiyor yani. Hala da bitmiyor. Evet arkadaşlar, sonunda bir devreye partner buldum. Ve <laughs> devremize devam ediyoruz. Dediğim gibi P O iki oldum, çok mutluyum. Öncelikle bir T E D divizyonuna gireceğim. Ardından zaten P O üç olunca otomatik olarak F S oluyoruz. O yüzden bir sıkıntı yok abi. Tamam, çıkışımızı da belirdi sonunda. Allah'ım yarabbim, bak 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 bak. Şimdi buna ben ellide victory yapacağım da yapmayacağım. Bak ya abi, adamlar araçları nasıl sürüyorlar? Bilerek yapıyorlar var ya. Adam belki maskeyi çıkartmak için yapmıştır da. Şu arkadaşlar Sultan'ı fark ettiniz mi? on saniyede iki üç kere kaza yaptı bak. Şimdi tekrardan yapacak. İyi izleyin. Hani? İyi, aferin lan, helal olsun lan. Çarpma lan. Şuna istiyorsan bir ceza kes. Arkadaşlar P D videosu istediğiniz geldim. Bu arada e, ne diyecektim? Çekiliş belki yapabilirim ileride. Belki de yapmam. Ve şunu diyecektim. Counter Strike server kurma videosu da e, bundan sonra gelecek ya da bundan önce gelmiş de olabilir arkadaşlar. Zaten takip ediyorsanız kanalı görmüş olacaksınız zaten. Şu anda tam olarak ya önce ya da sonra Abi bak bu sultan, bu sultan üç oldu bak, üç oldu, üç. Şuradan bir ihbarlara bakalım arkadaşlar. M D C. Bu arada M D C'de şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şeyi yapabiliyorsunuz buradan. Bu maviler L S P D.
Şurada bir olay var aslında.
Tamam, bakacağım şimdi oraya. Şu balıkçı iskelesinde uygunsuz şarkılar açılıyor. Toplum içerisinde yardımcı olursanız sevinirim. İhbarı yanıtlayalım. Bu ihbara yöneldiğimizi bildirsen de. Sen size. Şurada olay var. Ee, soralım be on sekiz gerekli mi diye. on sekizde arkadaşlar ya destek gerekli mi? Onu söylüyor, soruyor yani. Hala cevap alamadık. Evet, cevap vermiyor şu an. Acaba görmediler mi acaba? Son kez daha sorayım bir on sekiz diye. Herhalde gerekli değil. Yani cevap vermediklerine göre acaba ne yapıyorlar? Önemli işler yani. Tamam, devam edebilirsiniz dedi.
Ya neyse biz ihbara gidelim ya.
Okey. Okey. Tamam, biz hemen ihbara yönelelim abi. Bu arada daha fazla Rina P D videosu gelmiş istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir önceki P D videosuna iki yüz yetmiş like gelmiş. Lan çok fazla gelmiş arkadaşlar. Sağ olun, teşekkür ederim. Demek ki P D videolarını beğeniyorsunuz gerçekten. Devam, yani merak etmeyin, devamı gelecek. O yüzden bu videoda ben en az iki yüz iki yüz elli like bekliyorum. O şansa galiba iki yüz yetmiş like aldı ama ben yine bir iki yüz like diyeyim. iki yüz iki yüz elli like diyeyim. Siz doldurun abi like'ları. Zaten önceki video iki yüz yetmiş like geldiğine göre bu sefer iki yüz like gelir diye düşünüyorum abi. Çok güzel la, iki yüz yetmiş dört like gerçekten çok güzel. Teşekkür ediyorum tekrardan hepinize. Balıkçılığa bakalım. Tamam, balıkçılıkta bir durum yok. Kod on iki bildirsen. Kod on ikide arkadaşlar e, asılsız çağrı, yani yalan çağrı sizin anlayışınızda. Şurada hatta telsiz kodlarını gösterebilirim. Şurada mesela telsiz kod on iki mesela yanlış aranmış. Yani asılsız ihbar falan filan diye düşünebilirsiniz bunu. Size te-, hem telsiz kodlarını da göstereyim, bir bakın buradan. Pardon, bir değil. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere. Oradan bakın. Bu arada zırhı on dört kalmış. Onu da bir yenileyelim. Sıkıntı yok. Şarkı açan. Bu arada balıkçının içine de bir bakacağız. Balıkçının içine de bir bakalım. O tarafta da olabilir çünkü. Oraya da bir bakarız. Kısa süreli kod yedi bildiririz orada, tamam mı? Şuraya bir geçeyim ben yine. Şuraya bir, e, bildirelim.
Parkur konuşuyor, memurlar yaralı, aktif birimler tek tüm.
Kısa süreli kod yedi. Şöyle yazalım hemen. Kısa süreli kod yedi bildirdi. Hemen de bir geçelim bakalım oraya. Evet arkadaşlar, baktık balıkçılar tertemiz abi. Kod yedi sonunu bildirebilirsin sen de kod yedi sonunu. Şimdi tek van var abi. Tek bana geçeceğim de. Evet. Ha, tek bana geçiş yaptığımızı da bildir, ben geçiyorum. Al işte. Bak bilerek yapıyor bunlar. Adam nereden geliyor ya? Nasıl sinir ediyor var ya insanı.
Channel switched.
Hadi bakalım burada ne oluyor. Şimdi tek vandayım bu arada arkadaşlar. Burası en son kapalıydı abi, açılmış mı? Yo, nasıl açılacak oğlum burası? Az önce kapalıydı bura. Sabah. Hala kapalı. Lan gene mi çatışma var? Arkadaşlar bu Ganton o kadar sıkıntılı bir yer ki.
User left your channel.
Yok Ganton'da değil. Yok Ganton'da. Burası en sıkıntılı yer. Size öyle diyeyim. Bu arada yan tarafa istenmiş destek.
Ne oldu? Destek olay ne? Geldik abi. Olay bitmiş herhalde.
Evet.
Ali.
Bu garajdakiler burada kalsın diyor.
Tamam. Devam.
Bir de devreye partner arayanlar burada kalsın.
Kalalım orada.
User joined your channel.
Tamam, bitmiş. Okey. Bir burada duralım arkadaşlar. Çünkü burada birazdan çatışma çıkacak.
Vur dediler, vurduk abi.
Hapisten kaçtım al beni. <laughs> Böyle deyince arkadaşlar mesela biz bunları tınlamıyoruz. Şimdi tınlayacağız büyük ihtimal. Yapmayın yani böyle arkadaşlar. Şöyle bir rol sergilemeyin ya. Şunu da bir kilitleyelim ya. Buraya geldiğiniz zaman her araç kilitlenir abi. Her P D aracı. Oğlum git şuradan lan. Çık şuradan. Çık Allah aşkına bir çıkın ya. En sevmediğim yer burada var ya. Bu Ganton o kadar nefret ettiğim yer ki şu an. Hem I C olarak. Zaten I C olarak yani <laughs> I C olarak olmaz da. Ne diyor? Diğer memurlar tarafından olay bölünmeyecek. Bu konuda dikkat çekin. Tamam. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla mikrofon bastım. <laughs> O yüzden oldu öyle. Neyse sıkıntı yok. Uf, burası var ya. Ben buradan en iyisi yeter artık, yeter be, yeter be oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan bir neyse aracı kullanmaz hale gelecek. Bak ya, al işte var ya. Nasıl sinirleniyorum şu an. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi yani zor tutuyorsunuz kendinizi arkadaşlar. O kadar zor yönler var ki bu P D'nin. Al işte sonra biz suçluyuz. Abi araba sürmeyi bilmiyorsun.
User joined your channel. User joined your channel.
Motoru düzgün sür.
Tamam şimdi bu e, avukatları geldi mi? Avukat talep edenlerin.
Memur Bowman, Memur Wood kırk dört otuz dokuz konuşuyor.
User left user left your channel.
Abi adam oturdu.
Avukat talebinde bulundu.
Baca <laughs> Bacağı kırılmıştır da lan.
Ee, bu şey
Allah'ım tamam
User left your channel.
numarası seksen sekiz bin iki olan avukat dedi ki referansımız bulunmamakta.
hadi lan, tamam hadi. Sen adam akıllı rol yaptığın için. Hanımefendi iyi misiniz?
Başka bir durum yoksa kapatıyorum dedi.
Çok kötü.
Bunu kanıt al. E, kişisel avukatınız cevap vermiyor e, der.
Bu arada tek bandan çıkalım, çıkışımızı sağladık.
Channel switched.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hastaneye götürmemi ister misiniz? Duramadım bir an. Lan yürü git. Abi Allah'ım ya Rabbim. Şu aracı da düzgün fark etmedim ben ya. Allah'ım. Heh, şuraya bir çekeyim arkadaşlar. İki düzgün fark etmiştim ama şöyle bir çekeyim. Tamam. Tamam, burada çarpmazlar diye umuyorum. Mardiya'nın bacağına bacağına kını almamı ister misiniz? Abi adam az önce bacağı kırıldı rolü yaptı.
Herhalde geçti. <laughs> Var mı sıkıntı? Allah'ım yarabbim ya, ben bile ne rol yapacağımı şaşırıyorum ya bunların karşısında. Yemin ediyorum şaşırıyorum ya. Ne rol yapacağımı şaşırıyorum ya. Bir anda oradan buraya atlıyorsun ya. Tamam şöyle gel abi. Yok yok iyiyim, teşekkürler. Tamam. İyi günler o zaman. Bir daha şerit ihlali yapmayın. Bu sefer uyarmam. Haberiniz olsun. Bu kadar abi, yeter. Bu gri, gri sultan ne çektim senden ben? Ben senden ne çektim? Allah'ım ya Rabbim ya, elli kere yanımızda ya. Yeter artık ya. Hastaneye gitmeniz gerek. Oğlum bak az önce hastaneye... Ne tamam, başkası yazmış onu. Okey okey. Tamam. Tamam abi cidden diyorum, bakın size cidden şunu söylüyorum. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz ya. Şimdi o düz mü girsen diyorsun, yandan mı girsen öyle, tamam mı? Kon ya abi yeter, senden ben bıktım var ya. Bir daha bir daha çıkarsan karşıma alacağım. Bir daha çıkarsa bu çocuk alacağım, haberin olsun. Bir daha bu çocuk karşıma çıkarsa alacağım abi.
Tamamdır, ihtar veriyoruz.
Yani bu kadar yeter, gına geldi yani. Çok fazla şeyler yaşıyorsunuz. O kadar olay yaşanıyor ki arkadaşlar günlük. Öyle bir olay yaşıyorsunuz ki yani ben size haddi hesabı yok gerçekten. Günlük atıyorum ben bir beş altı saat devre atıyorsam öyle bir olaylar yaşıyorsunuz ki gerçekten çok sıkıntılı ya. Bir de sakinliğinizi korumak zorundasınız. O yüzden böyle e, arasında kalıyorum. Davranacaklarımın arasında kalıyorum böyle ya. Kelimelerimi böyle seçiyorum abi. Seçerek kişilere böyle yansıtıyorum. Hem de hem I C hem O C olarak ya. Seçiyorum böyle kelimeleri, anca öyle yani. Büyük ihtimal bu videoda da olay çıkmayacak gibi duruyor. Büyük ihtimal çıkmayacak aynen. Tamam. Aranan kişi Temple Pain Spray'de görünmüş. Bir bakalım ona. Kim? Aha. Aha aha. Evet, aranması olduğu için yüzünü zaten biliyoruz arkadaşlar, o yüzden. Ver bunu uyarı diyeceğim de adam bastı. Aha atla. <laughs> Tamam dur dur. İn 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 taser at. İn taser at. Yere yatır ya da yere yatır, yere yatır. Allah'ım oha, araç nereye gitmiş? Bin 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 bin. Abi çok kötü hata yaptık biliyor musun?
Evet.
Adam kaçtı. Ben ta aracı ileri gitti gördüm. Sen öyle görmedin mi?
Evet evet bende de öyle oldu ya.
Allah'ım ya Rabbim. Adam bastı gaza gitti zaten. Artık yakalayam yakalamamız imkansız. Her neyse o zaman arkadaşlar burada da bir videonun sonuna gelelim. Zaten bayağı bir dakika olmuş. Fazla uzatmaya gerek yok. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın abi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bak bu kişi bu arada. Ben de bunu yakalayacağım videoda sonra. Bay bay.
Aynı araç ama.